Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi e, Minecraft oynayacağız gene. Ve bugün e, ay bugün diyorum. Bu bölüm taşınmayı düşünüyorum e, yerimden. Yani e, nedense burayı sevmiyorum. Çünkü hiçbir şey yok köyde. Çok köy çok garip. Hatta hazırlandım böyle eşeğe meşeğe de ayarladım. Arkadaşlar burada siz yokken ciddi ciddi e, Varda'nın yerini lootladım. Hiç hileyle yapılmadı. Eee yani hileli almadım yani. Vardın yerini lootlayabildiğim kadar lootladım. Bu çeyreği de olabilir. Ama ben nasıl götüreceğim bunları? İlk başta gezsem mi diyorum ya, ama burayı kaybederim diye düşünüyorum o yüzden. Fırınlar önemli değil aslında. Bir de şunun tekneyi yaptım. Önemli olan bize bunlar. Doldu şu an üstüm. Mesela ne yapacağım? Restonları bırakıyorum. E, restonları, şunları bırakıyorum şimdilik. Eşeğim var. E, gittim bunu şey yaptım. Sandık falan koydum buna. Onunla giderim yine. Elmas videoda bulmuştuk. Çok vallahi çok iyiydi. E, yere gerek yok. Bunların şeyden bulmuştum. Şuradaki portaldan biliyorsunuz. İzlediyseniz. İsim etiketi de alayım. Şu ikisini alayım. İsim etiketi bu. Kayış. Atım yok. Atım yok maalesef. Atım yok. Bu kadar yeter. Eşeğe bindik. Ee, şunları bir koyalım. Önemli olanları koyayım da. Ee, şu ata da kırayım lan, bu ne? Bu ne? Ver şunu ha. Bu sandığı yer olmadığı için koydum. Bunları da alayım. Bunları da alayım. Bekleyin. E, aman dur ya. Yatağımı niye kırdım? Tamam, önemli olanları aldım. Fırınları şu an almayacağım. Gerek yok bence. Gel gidelim. Akşam oluyor. Zaten bunu da hiç sevmedim. Çok yavaş gidiyor. Sevmedim bu eşeği. Sırf şu taşıma yeri var diye. Al. Tipine bak ya. Oy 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 oy. Oy. Hadi ya. Evet akşam maalesef uyuyamıyorum. Ee, Eşeği sulayacağım. Eşeği sulayacağım. Ya ne bileyim, bugün azıcık garibim ben. Heh. Şöyle randomumuzu da attık. Eşekle ge gezmece K. Gel buraya. Çok hızlı gidiyoruz. Acayip hızlı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, videoyu kapat kapattım yanlışlıkla. Şuraya doğru gidiyorduk, evet. Eşek yürüyemiyor ama. Yürüteceğim ben de neyse. Yani. Gidemiyor ki abi eşek ya. At var ama üstünde eşyalar var işte. Kayışa mı çeksem lan ben bunu? Gel buraya. Çaldım. Ben niye bunu yanında götürüyorum ki? Aa, buldum. Bunu yanına götür. Aa, insene bir. Yanımda. Ee, ee. Dur la, beynim yetmedi. Ee, bir dakika. Ee, kalsana bir ya. Ya. Evet, mükemmel. Yanıma eğer almamışım. Şunun eğerini dızladık, tamam mı arkadaşlar? Bakın şimdi iyi izleyin ha. <laughs> Şimdi evet, bu beni istemiyor. Ben onu istiyorum. Çünkü çok zekice bir şey yapacağım da bu at tabii izin verirse. Allah Allah. Aferin. Şimdi bakın. Şimdi eşek yavaş gidiyor. Bu da hızlı gidiyor. Sonuçta eşeği arkamızda götüreceğiz. Oğlum benim bu zeka var. Ama her an kopabilir. Keşke lafımı bitirseydim. Aha! Abi çok iyiyim ya. Evet, köy bulduk. Şimdi eve geri döneceğiz.
Şuraya mı yerleşsek ki daha çok mu ileri gitsek? Bence şimdilik buraya yerleşelim. Oo, şura güzelmiş de orada aracık gibi duruyor ama genişledi. Şimdi sen gel. Gene gel. Sen gelme. Böyle gel. Tamam. Şu eve gidelim bence. Büyütürüz. İndim hatta, mükemmel, çok zekiyim. Şuraya doğru gideceğim diğerinde ya. Evet, hayvanat bahçesi var burada. Bin şuraya. Sen de gel. Sen de bin şuraya. Evet, evimiz tıkış tıkış. Öf ya. Ne bu haritacı, ben ne yapayım abi? Şimdilik uyuyacağım. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar, geldim. Evi büyütürüm ama şuraya doğru da gideceğim. O yüzden atımla gideceğim. Eve döneyim ya da ya, aynen. Gel buraya. Neyse işte ben eve geleyim. Öyle e, keserim burayı. Eve geleyim. Ha, şey yaparım. Evet arkadaşlar geldim. Ee, yani ev şurada. <laughs> Görüyorsunuzdur. Eşya alacağım, geri gideceğim. Bir de o ileriye gideceğim ya. Sanki meşe biyomu gördüm. Oğlum benim ev neredeydi lan? Ha şuydu. Yolda çok sıkıntılar çektim bununla. Çok da değil yani. Bu ne lan? Ha bunu da şey yapayım. Ee, şunları toplayalım. Yatağımı, yatağımı almamışım. Ben oraya ne koydum? Şunları kıralım. <laughs> Şimdi gereksizleri atalım. At. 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 Lan oğlum kömür niye atıyorsun? Allah kahretsin. At. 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 Ee, bekle alabilir. İyileri alayım. İyileri alayım.
Atı takayım bir ata. Al şunu. O çok havalısın aynen. Girdap. Deniz şansı. At. Takayım bunu. Kara hindiba at. Bağlanma laneti var bunda arkadaşlar. Giymeyeyim. Çıkaramam. Eğer çok da gerekli başka bir şey görünmüyor. Gıdalım. İp işe yarar diye atladım. Bir dakika. Ben de bu yok. Gitmeden onları kırayım. Şu saman balyanı ki ekmek yapalım. Bunu da şeyden yapalım zaten. Ama ipeksi dokunuş var. Toprağa kırsam direkt toprak çimen halinde geliyor. Galiba deneyelim. Evet. Tamam, gidelim. Bunu da böyle kırsam ne gelecek? Oy! M L G yaptım. Arkadaşlar ben diğer eve gidene kadar keseyim. Yani çünkü uzun yol. Hadi ben gidin. Allah. Şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, geldim. Şunları da toplayayım ya. Geldim arkadaşlar yani vallahi çok uzun. Ee, bayağı saman. Aa, ama am, Arnallo muydu? Aganna muydu? Neydi adı? Unuttum. Ne bakıyorum birader? Her neyse. Binelim atımıza. Evimiz şuradaydı. Yani eve kendimi sığdıramadığım için ee, genişletmeyi düşünüyorum. Ee, gel şuraya hızlı. Al arkadaşının yanına. Bayağı bir şey kastık. Adı neydi? Ee, saman balyası. Karpuz çok doyurmadığı için almıyorum. Ama evi genişletmeden önce şuraya da bir bakarım. Diğer şey. Gün.
Tak. Evime giriyorlar ya. Allah Allah. Lan yürü git. Şuraya. <laughs> Şuraya bir gideyim. Gel atçık. Papat. Neyse. Oğlum sen kimsin ya? Ya abi üst em, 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 envanterim yok. Tamam. Ekmekleri alayım. Yemeklerimi alayım. Lan nereye gidiyorsun? Atın sahibine bak lan. Ata bak ya, sahibine bak. Kaçırıyor da. Ah. Bir dursana sen şöyle. Ee, gel buraya bakayım. Fıtmık fıstık ne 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 Necmi. Ee, arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Ne diyorsun?
Hani ata Necmettin falan dedi ya, isim kartımı kullan.
Saklandın ama.
Şu isim
Evet arkadaşlar, e, geldim. Şu samanları bir çevireyim ilk başta. Evet. Ha, tamam. Hoppala. Cuppala. Kutabala. Oo, bunlar bana bir asır yeter. Şurada bir şey gördüm. Ee, e, su maymuncukları neydi lan? Ee, su zombilerinin mekanları var. Boğulmuşlarım pardon. Şurada nefes alalım. Kürek lazım. Ben niye kürek yapmadım? E şurada ya. İşte. Wow. Bu benim var ya bir asır götürür. Çok dayanıklı bir. Ben niye girdim? Yağmur yağıyor. Uyu. Uyuyayım. Ee, Tı tı tı. Of. Evet arkadaşlar. Ya fırtına değil mi bu? Geçmiş ki. Arkadaşlar şu yayı falan da koyacağım. Şu ekmek. Ekmek nimettir. Şu karşıya bir atımla geçeyim de. Yine yağmur başladı. Burada yağmur var galiba. Evet, bu gidemediği için. Maalesef. Geleceğim mi? Eşeğimle aynı zekadasın. Aynı senin taklitlerini yapıyordu o da. Hiçbir şeyiniz yok yani. Gel. Oo. Bizi bekleyen bir deniz var orada. Demir var ama demirim var ya. Neyse hadi. Bu ne lan? Ana! Evet arkadaşlar kendim gördüm. Vallahi var ya görmüyordum he. Son anda gördüm. De ne çıkabilir ki ya? Ama arada böyle odaklanıyorum. Şey oyuna. Konuşmayı unutuyorum. Ee, çok güzel. Acayip güzel. Bu ne ya? Öf. Öf. E şunları alayım. Beleş para. Kalın laneti. Ben ne yapayım bunu? Evet, altın beni sevmiyor. İki tane lazım. Ve bir tane var. Zaten elmas kazmam da. Ay yandım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. He. Oraya gideceğim. Şuraya gideceğim. Aa, bu ne lan? Bunu kim yapmış? Abi. Kim buraya çekip vazgeçmiş bu yolu? Çok zekice bir insan o. Ah!
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Evet, atım atlayabilirse merhabalar. Lütfen atım atlayabilir. Uyuyacağım. Abi bir şey var. Bir de arkadaşlar bir de. Arkadaşlar e, gene geldim, bir şey var ya. O nereden geldi lan bana? Köyleri bir yağmalayacağım. Bunlar fakir oluyor da. Nedense Akasya değil mi? Ne fakirler Akasya durağı. Aa. <laughs> Nedense gülesim geldi. Ee, evet mükemmel. Oturuyor iki kişi sanki. Aha. Evet, ekmek. Çok bir şey fayda etti. Abi akşam mı gündüz mü? Ben onu anlamadım. Abi ben anlamadım. Evet, çaldım abi. Güzel. Çalan Z, ben kaçan Z. Oo! Beleş. Beleş. Bu video uzun olacak galiba. Edit yapmam bir, bir gün sürecek. Edit yapıyorum diyorum da sadece kesiyorum zaten, başka bir şey yaptım yok. Aa ya abi sabah mı gündüz mü anlamıyorum ki. Yine salak gibi içeri. Hayatı sorgulama. Şşt. Bekle, biliyorum yokmuş. Bari seni öldürürüm. Öldüreceğim zaten. Gel buraya. Böyle hayatı sorgularsan sorgulatırım o hayatı. Gel. Bu zaten bana yürüyor oğlum. Niye ben köyle vurdum diye mi? O kaçınmasaydı abi birader.
Ay ne oldu? Şununla vurayım. Zaten iki vurunca kırılacak. Kırılacak. Bak iyi izle. Baba. Ay. Ye. Kaç demir? Üç. Mükemmel. Yürü git. Evet mükemmel abi. Üç demir daha eklendi aramıza. Bekleyin arkadaşlar. Geldim. Evet ev çok daracık. Benlik değil hocam. Bu ev yapan mü- müteahhitim ben var ya. Bu ev, bu evin yanında ağaç olmaz. Kesiyorum lan. Kestim lan. Bunlarla çatıya çıkacağım. Bir çatıya bakacağım. Çatıya bakasım geldi. Bir dakika, bu uyumaya gidiyorsa ye. Ama yataktan çık. Ben çatıya bakacağım. Sabah keşfe çıkacağız zaten. Hmm. Hı, hı, hmm. Bu evi büyütmek zor olacak. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Sonra kıra kıra yapacağız. Ama ya neyse hadi azıcık daha yat hadi. Üzüldüm. Kırıldım. İncindim. Gidiyorum ben ya. Ben niye hala demir, o kadar demirim var hala şey taş balta da demirim ama hiç pişman değilim. Şuralarda kır abi. Şurayı ellememe gerek yok gibimsi. Sinirim bozarsa ellerim vallahi. Öldüreceğim ben ama neyse.
Evet arkadaşlar, büyütme büyütme işlemlerimiz tamamlandı. Kalk artık, yürü git. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Heh. Adam ol lan. Neyse ki. Şimdik şu yatağı falan taşıyayım ben buraya. Rahat yatalım hocam ya. Bir de şunun üstüne koyayım, tamam. Hoca ben gidiyor. Allah'a emanet. Ben bir gezmeye hocam. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Niye böyle bir tepki verdim anlamadım. Huu! Deniz keyfi ama anlamıyor ki bu. Aha, aha buldum. E Of, nerede bu tekne şeyi ya? Gel geri gidiyoruz. Sandıklı tekne yapmıştım o kadar. Yine mi hata çıktı? Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, ee, döndüm. Vallahi bir sıkıntı çıkıp duruyor bilgisayarda ya. Ya da bana mı öyle geliyor anlamıyorum. Oha, ekmeklere bak. İnsan alana fazla. Yani. Ben niçin geldim lan buraya? Abi teknem nerede benim? Geri yapacağım galiba ya. Şu kadar. Şunu da tam. Yeter bu. Şuraya alayım çakma. Tamam tamam da. Şunu al. Nasıl yapılıyor bu? Tek san. Hmm.
Dur şunları azaltayım bari. Şu, tamam şu ikisi yeter. Tamam bunların ikisi yeter ya. Heh, yaptım. Sandıklı yapayım dedim. Gel şuraya yeter, ya yeter. Gel gel. Şimdi tekneye bineceğim. Bu binemeyeceği için sade sandıklı yaptım. Bu da benim arkamdan gelecek eş, inek gibi. Değil mi? Hayvana eziyet gibi ama rahat bence. <laughs> Aha. Gidiyoruz oraya doğru. Hey korsan, gidiyoruz. Kesin var ya burada bir yerde köy vardır ha. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videonun boyutu çok e, uzun olmuş. O yüzden kapatıyorum. E, diğer bölüm şuralara e, nasıl göstereceğim? E, dur. Heh, şuralara falan gideceğiz. Şurada büyük ihtimal köy vardır. Oralara gideceğiz. Hadi görüşürüz. Bize bak lan. Heh. Hadi görüşürüz. Bay bay.